Yanımda Ruve ve Hibiki var. Önce Hibiki'ye dönmek istiyorum. Zamanı geldi mi?
Geldi tabii. Bundan sonra herkese ateş edeceğiz.
Peki. Bundan sonra diyorsun.
Çok iyi oynuyoruz. Devam edeceğiz böyle.
Harika.
Geliştireceğiz.
Harika. Peki e, immortoru şu an burada değil ama onun sorusunu da sana sorayım. E, bu oyun iki kez e, öldü kendisi.
Ee, o fokuslanamadı bugün oyuna. Bir de iki level'da Thresh'in mid'e roam'ında onu haberdar etmeyi unuttum ben. Birazcık geri düştü. Bir de oyuna fokusunu kaybetti bir yerde. Ama yine güzel bir oyun çıkardı. Sıkıntı yok diye.
Süper.
Ama sadece öldü iki kere. <laughs>
Peki e, Ruve sana dönüyorum. Geleceğim sonra tekrar. Nasılsın?
İyi. Siz nasılsınız?
Saçların çok güzel. İyiyim ben de.
Teşekkür ederim.
<laughs> Bugün röportajını izledik. Çok samimi, çok içten. E, neler geldi yorum olarak saçlarına?
Yani genel olarak insanlar beğendi, hem de yani uzun ya da kısa benim için pek bir önemi yok ama kısa daha rahat oluyor. Çok daha rahat.
Oyun sırasında mı diyorsun?
Yok, genel olarak.
<laughs> Peki saçını geçtikten sonra oyuna geçelim. Şimdi e, dakika on sekizde inhibitör kulesi denediniz. E, ama o olmadı. yirmide aldınız. Orada niye olmadı on sekizde?
Yani riske atmak istemedik hiçbir şeyi. Yani daha safe şekilde oyunu bitirmek istedik.
Ama denediniz o sırada.
Ya denedik ama dönmemiz gerektiğini fark ettik. Çünkü bottan big wave geliyordu galiba. Onu alıp tekrar grup olup oyunu bitirmek istedik. Öyle oldu.
Hı hı. Peki önünüzdeki bütün maçları kazanırsanız lider olacaksınız, farkında mısın?
Evet.
E, bu bir baskı yaratıyor mu üzerinizde, yani pozitif ya da negatif olarak?
Baskı yaratmıyor. Aslında dün demiştim kendi oyunumuzu sergilemeye başladık diye.
Peki ne, ne fark etti de kendi oyununuzu sergilemeye başladınız? Neyi değişik yapıyorsunuz son iki haftadır?
Hmm, koç değişikliğinden sonra gerçekleşti aslında hepsi. Artık oyunlara, e, maçlara çıkarken bir oyun planımız oluyor. En az hmm, planladığımız üç dört tane oyun planımız oluyor.
Hı hı.
üç dört tane draftımız oluyor falan.
Daha çok alternatif gidiyorsunuz o.
Hı hı. Ee, mental mental ya tamam.
Benden sürekli uzaklaşıyorsun. <laughs> Ben de böyle sana bakıyorum.
Men, mental olarak çok daha hazır çıkıyoruz maçlara.
Hı hı.
Ee, fazla çalışıyoruz bir de.
Hı hı.
Öyle işte.
Anladım. Zamanı geldi tekrar diyelim. Peki, e, Number One aslında fena başlamamıştı. Bu noktada benim Beşiktaş'ı gözlemlediğim kadarıyla sizin moraliniz bozulduğu zaman hakikaten e, çoğu zaman dağılıyorsunuz. Yani e, belki çok daha başarılı olacağınız maçlarda e, belki kötü başlangıçlar sizi geri itiyor ama bu sefer öyle bir şey olmadı. E, neyi düşündünüz ya da çalışılmış bir şey miydi bu? Özellikle psikolojik olarak da kendinizi hazırlamış mıydınız?
Yani açıkçası üç Türk iki yabancı olunca yani en baştan beri bir şeylerin gelişmesi gerekiyor. Hem genel olarak evin içinde ya da oyun içinde. O yüzden şu an hani üç Türk iki yabancı diye ay- ayırmadan beş insan olarak yaşıyoruz. beş insan olarak iletişim kuruyoruz birbirimizle.
Önceden yabancılar, Türkler diye bir ayrım var mı?
Çok az böyle bir kutuplaşma gibi vardı ama şu an her şey yerli yerinde. Umarım daha da iyi olur.
Takım oyunu buradan fark ediyor aslında.
Evet, tam olarak öyle.
Harika. Peki yirmi dördüncü dakikada oyunu bitirdiniz. Kısa da sürdü gayet.
Ligdeki en kısa finish miydi bu?
E, ondan emin değilim aslında. Onu bir sormam lazım. Bir yirmi üç dakikalık bir şey vardı diye hatırlıyorum ama bir maç vardı diye. Neticede çok kısa maçlardan <laughs> bir tanesi.
Başaramadık o zaman. Neyse haftaya o zaman.
Haftaya diyorsun. Peki harika. Beşiktaş'tan iddialı açıklamalar aldık. Ee, te- Peki tamam.
Hibiki'den, Hibiki'den iddialı açıklamalar.
Peki. Ama takım oyunu bir dakika. Onu söyledi, senin söyle.
Ama ama Hibiki ama Hibiki şimdi çok şey söylüyor yani, biz diyor yeneceğiz diyor.
Bir dakika, kutuplaşmada siz ikiniz ayrı kutuplarda mıydınız?
Hayır ama biraz daha böyle temkinli olmak lazım.
Peki, tamam.
Ama ben onu e, neye dayanarak söylüyorum? Ben kendimden çok takım arkadaşlarıma güveniyorum yani. Çünkü hepsi kazanmak istiyor.
Oo, çok güzel çıkış. Süper. Peki teşekkür ederim.
Her
Bir şey bir şey söyleyeceksin.
Yok.
Söylemeyeceksin.
Görüşeceğiz seninle.
<laughs> Peki burada küçük bir kavga tartışma başlamadan ikinize de çok teşekkür ediyorum. Başarılarınızın devamını diliyoruz efendim herkese dediğimiz gibi. Tekrar sizdeyiz.